Oynadı. Onun da videolarına denk geldim. O full TPP.
Yağız'la mobil mi oynadı?
Yok lan. Yaz random duo girdi. O da onunla eşleşti amına koyayım.
O mu denk geldi?
Evet.
Ha, o da demek ki aynı anda açtı oyunu.
Gelenler var bu arada.
Allah, silah arıyorum.
Adam sağında koşuyor.
Aha, Groza adamın. Açık mı? Yön.
Nak biri 300'de.
Nak. Okey. Açıkta mı? Altta mı?
Arkadaşını gördüm yeşilde Northwest Container.
Ha, konteyner. Gördüm ben de.
Ne?
Allah Allah. Aldım.
Bu fight ne zaman bitecek diye merak ediyorum.
Ha, çıktım. Ne güzel çıkıyor la. Çok tatlı.
Mosin'le fight adamı gördüm bak kayaya sıkışmışlar Yasin. 200, 165 165.
165.
Evet. Abi şartlı. Flare attılar. Diğeri de body shot yedi 165. Niye ölmüyorlar? Çektim kili. <laughs> Cedil orada. Öldü. Adam kayada.
Cedili mi öldü?
Evet. Ağaç var 165.
Vurdum ağacı.
Body shot gördüm.
Bir daha vurdum. Oha, düş lan.
Nak!
İki defa.
<laughs>
İki defa. Sen onu mu nakladın?
Evet. Smoke atıldı.
Çok iyi. Ben o smoke'un içinde bir daha vurdum ona.
Ben görmüyorum.
Çekeyim diyorum bari. Allah Allah.
Aa, bir daha nak.
Çok iyi. Bir daha mı nak?
Fark etmedim aynen. Ha.
Aa, vurdum.
<laughs>
Oha. <laughs> Kim çıkıyor?
Kim sıkıyor? <laughs>
<laughs> 556'm yok şu an.
Yok, çok yedi diğeri soldaki. Bombam olsa ölecekler.
Ağaçtaki mi?
Evet, çok soldaki eğimdeki. Bombam varsa bombam ah olsaydı ya.
Göremiyorum ki. Yok. Bu belki silahı beğenmeyip almamıştır. Oha, tren var. Tren içi var.
Cedili'yi gördüm.
Beni kim vurdu? Oha, AVM. Ne alaka amına koyayım ya.
Bir dakika.
Sol pikliyor. Sol açık. Çok iyi be.
Nak biri.
Çok iyi be.
<laughs>
Aa, bu AVM'li miymiş?
Evet.
Ya drop'tan AVM.
Evin dibi.
Aa, sol.
Bizi biliyor. Direkt öldü.
Oha. Arka.
Bu da direkt öldü.
Bu da mı direkt öldü?
Evet, bu ne oluyor? Diğerini ben bilmiyorum şu an.
Nasıl bir oyun amına koyayım?
Şu anda yalan yani.
Yuh amına koyayım.
Evden bana denendi.
O vuran kim? Kulübe mi?
Ev bana denedi. Ev denedi bana.
Ben kulübeye doğru yanlıyorum.
Yandı, molotofa yandı lan.
Oha.
O da öldü kanka.
Taraf. Aa, kulübe kulübe.
Öldü.
Çok iyi.
Tepe var, tepe var, tepe var. Kask gücü var, tekleyeceğim.
Nak.
Nice.
Sol arkamız var mı diye bakıyorum. Alan bizde.
Şu ev çıkacak da molotoflar atılıyor bana.
Oha. Sağın hemen hemen hemen.
Öldü.
Çok iyi. Sola doğru geçiyor, ağaca doğru.
Kaç smoke var oğlum? Bekle kanka, smoke'tan şey olma. <laughs>
Kendi smoke'uyla kendini kıladı orada.
Ah, sıkamadım abi bile ya. Çok güzel oyundu ya. <laughs> İlk defa TPP amına koyayım.